Ayrılık acı gelir insana bilirim. Sakın o gözünde çok büyüttüklerinsiz yaşayamazsın sanma. Kimse kimseye muhtaç değildir, aldanma. Doğru davrandığından emin ol, gerisini o kadar kafana takma. Gecenin karanlığında kaybolsan da gün her sabah yeni umutlara gebe, unutma. Yol ver gitsin seni düşmüş sananlara, arkandan kuyunu kazanlara acıma, yol ver gitsin. Yüzleş, en büyük korkularınla yüzleş. Gerçeklerden kaçarak sonu gelir sanma. Kalbini kıranlara o kırık kalp kâr kalır sanma. Sana karşı vicdansız olanları hayatından silmesini bil.